Herkese merhabalar. Arya Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 23-24 numara kadife iple örülen terlik yapımını paylaşmak istiyorum. Kadife iple ördüğüm terlikten 37-38 numara çalışmasını da yapmıştım, kanalımda mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Bunu da 23-24 numara olarak kızım için örmek istedim. Hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle malzemelerimize geçelim. İhraç fazlası kadife bir ip kullandım. Normal kadife iplere göre bayağı ince yapısı. Hatta metrajına baktım, 175 metre 100 gramı. Tabanlığım Rasim Uyar 23-24 numara. Şöyle şeyler kullanacağım bakın kelebeği için. Bir kelebek süsü yaptım. Kelebek kanadı aldım, şöyle tomurcuklar. Tuhafiyelerde satılıyor. Ve şöyle bir süs yapıştırdım. Bunlar da elimde mevcuttu. Dilerseniz yapabilirsiniz. Çok da gerek olan bir şey değil. Makas. Tığ olarak ipim ince olduğu için 2 milim hem tabanında hem de üst modellerinde 2 milim tığ kullanacağım. Öncelikle taban tığlayarak başlayalım. Bu kısma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Desteğiniz benim için çok önemli. Terlik videoda bayağı büyük görünüyor ama aslında küçük bir terlik. Şöyle avucumda göstereyim. Bakın şöyle avuç içi kadar 3 yaşındaki kızımın ayağına çok rahatlıkla oldu. Tabanlığımın deri kısmı bana bakacak şekilde tığlamaya başlıyorum. Tığlama şeklim şöyle olacak. Şu ortadaki 5 tane deliğe, şu biraz kapalı görünüyor ama onu açacağım şimdi. Ortadaki 5 tane deliğe üçlü batacağım ve topuktaki 5 tane deliğe üçlü batacağım. Aradakiler yine ikili olacak. Kenar kısmından başlıyorum. Şöyle herhangi bir yerden başlıyorum. Deri kısmı bana bakacak şekilde. Şöyle bir başlangıç yapıyorum. Çünkü burada ipimi koparmadan devam edeceğim. Bu ilk battığımı saymıyorum. Bu benim kilit noktam oldu. Buraya şimdi 2 tane daha batacağım. 1, 2. Şu dediğim gibi ortadaki 5 tane üçlü olacak. Diğerleri hepsi ikili olacak. Buna da ikili batıyorum. 1, 2. Şimdi üçlüleri yapmaya başlayacağım. İpimizi orta kısımda yürütelim. Bu arada bu kadife ipim ihraç fazlası ince bir ip. Normal diğer iplere göre biraz dökülme yapıyor. Çok çektirmeden, kastırmadan yapıyorum. Bu tarz ihraç fazlası ipler varsa eğer örerken biraz daha dikkatli örmeniz gerekecek. 1, 2, 3. Şöyle bir ucumuzu yakalım. 1, 2, 3. Taban tığlamayı bu şekilde yapacağım. Ortadaki 5 taneye üçlü, topuktaki 5 taneye üçlü, diğerleri hepsi ikili olacak. Bu şekilde tığlamamızı yapalım. Taban tığlamamın sıra sonuna kadar geldim. Şöyle son bir tane kaldı. Buna da ikili batıyorum. İkili battım ve şurada ilk kilitlediğimin değil hemen yanındakinin tepe noktasına batarak kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada ne yaptık şimdi? Uç kısmındaki 5 tane deliğe üçlü battım. Topuk kısmındaki 5 tane deliğe üçlü battım ve aradaki şu kalan delikleri de ikili batarak taban tığlamamı bitirdim. Bir zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi alıyorum ve bütün tepe noktalarına bir sıra çakma sık iğne yapacağım. Bütün tepe noktalarına çakma sık iğne yapacağım sıra sonuna kadar. Hiçbir tepe noktasını atlamadan hepsine bir kere batacağım. Sıra sonuna kadar çakma sık iğnelerimizi yapalım ve tekrar görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle son sık iğne tepesine de battım. Burada bir tane daha kalmış. Buna da batıyorum. Ve ilk yaptığım sık iğnenin, yani çakma sık iğnenin tepesine batarak kaydırmamı yapıyorum. Burada dediğim gibi ipimi kesmeden hemen üst modele geçeceğim. O yüzden şöyle ipimi uzattım. Terliğimi içinden geçiriyorum. Yavaşça ipimi çekerek kilitliyorum. Yavaş yapıyorum çünkü ipim kopmasın ya da tüy atmasın diye. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen ön kısmımızı ayarlayacağız. Ben şöyle bir ayarlama yaptım. Öncelikle orta noktamı buldum. Bakın bu benim orta noktam. Hemen şöyle bir ayarladım. Bu benim orta noktam. Orta noktasına bir örnek gelecek şekilde ayarladım. Bir boşluk bırakıp bir örnek buraya, bir boşluk bırakıp bir örnek buraya, 3. Aynı şekilde 2 tane de örnek yan tarafa yapacağım. 5 tane modelle başlamış olacağım. Burada da bir ilmek bırakıp hemen yanındakiyle modelime başlıyorum. Şurada ipim. Buradan geçiriyorum. Bir kere kilitliyorum.
İpimi tığımın önüne alıyorum. Bir zincir atlayıp bir sonrakine model kurulumunu yapıyorum. Tığımı ipin önüne aldım ve aynı noktaya tekrar batarak bir model yaptım. Tığımı önüme aldım. Bir zincir atlayıp ikincisine batarak ikinci modelimi yaptım. Tığı önüme alıp tekrar aynı noktaya battım. Tığı önüne alıyorum. Bakın tığ derken yani ipi tığın önüne alıyorum. Bir boşluk bırakıp tam orta noktaya geldim. Buraya bir kere battım. Yine aynı şekilde ikincisini batarak 3 tane model yapmış oldum. İpi tığın önüne alıyorum. Bir zincir atlayıp ikincisine batarak toplamda 5 tane model kurulumu yapıyorum. Bu dördüncüsü, bir zincir atlayıp ikincisine batıyorum. Bu da 5. modelimiz oldu. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen burada ne yapıyoruz? Bir zincir atlayıp ikincisine batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Bir kaydırma yapmayacağım. Bir önceki terlik modelini izlediyseniz eğer sık iğneden sonra bir kaydırma yapıyordum. Ama bu ipim metrajı biraz fazla ince bir kadife ip olduğu için sadece iki zincir atlayarak, yani bir boşluk yapıp ikincisine sık iğne yaparak sıra sonunu bitirmiş oluyorum. Tekrar ipimi çektim, içinden geçirdim ve hemen başlangıç noktama geri dönüyorum. Burada da aynı şekilde bir ilmek atlayıp ikincisinden başlangıç yapacağım. İpimizi şurada biraz gevşek bırakalım ki terlikte kasma yapmasın. Şöyle elimle de tutuyorum. İpi tığın önüne alıyorum ve şu ara boşluktan hemen model kurulumuyla başlıyorum. Bu sırada 6 tane modelimiz olacak. İpimi tığımın önüne alıyorum ve ara boşluklarda bakın şuralara batıyoruz. Batacağımız yer burası, şöyle, şöyle, şurası ve sıra sonuna geldiğimizde de bu boşluk kısmına batacağız. Sık iğne ile kapattığımız noktanın arasına. Şimdi hemen oraya gelince göstereceğim. İpimizi önümüze aldık ve aynı noktaya iki kere batarak sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıra sonunda hemen şu boşluğa da iki tane model eklemesi yaptım. Yine burada aynı şekilde bakın buraya batmıyorum. Bir boşluk bırakıp ikincisine bir boşluk bıraktım. İkincisinin tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. Diyelim ki ipiniz kalınsa burada bir tane de yanındakine kaydırma yaparak geri dönün. Buraya geldiğinizde de üçüncüsünden başlayın. Çünkü herkesin elinde ihraç fazlası kadife ip olmayabilir.
Yine ipimi uzattım, terliğimi içinden geçirdim ve yavaşça kapattım. Aynı şekilde ipimi yine yan tarafa geçiriyorum. Burada bir, ikincisinden 1, 2. İpimi içinden geçiriyorum. Şöyle biraz gevşek bırakıyorum. Hemen ipimi tığımın önüne aldım ve bu ara boşluklardan, bakın şuralara batıyoruz. Bu boşluklar bizim arttırma noktamız oluyor. Aynı noktaya iki kere batarak modelimizi kuruyoruz. Bu terliğin yapımı inanılmaz keyifli. Çok hızlı bitiyor. Gerçekten çok severek yaptım bunu. Dediğim gibi aile boyu çalışacağım galiba. <laughs> Çünkü çok hoşuma gitti. Sıra sonuna kadar yapalım. Sonra kaç sıra yapacağımıza bakalım. Aynı noktalara iki kere ipimizi tığımızın önüne alarak yapıyoruz. Bakın batacağımız noktalar burası. İpimizi tığın önüne alıyoruz ve hemen ara boşluktan iki kere batarak sıra sonuna geliyoruz. Burada dediğim gibi <clears throat> daha önce battığımız değil, yanındakini atlayıp ikincisine sık iğne ile kapatıyoruz. İpimizi biraz uzatalım. Terliğimizi içinden geçirerek şu şekilde kapatıyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi gevşek bırakalım. Burası bizim battığımız nokta 1, 2. İkincisine şöyle ipimi takıyorum. Bakın bunu gevşek bıraktım. İpimi tığımın önüne aldım ve ara boşluktan yine model kurulumu yaparak, zaten bütün sıralar aynı şekilde örülecek. Dilediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceksiniz. Hemen bakacağız kaç sıra yapacağız. Ben kaç sıra yaptım? İpim ince olduğu için sıra sayısı fazla oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sıra yapalım ve 12. sıranın sonunda tekrar görüşelim. Şimdi bir bilgilendirme arası için geldim. Şöyle bir şey göstereceğim. Benim 12 sıra dedim ama benim ipim ihraç fazlası ince bir ip olduğu için 12 sıra dedim. Siz elinizdeki ipin kalınlığına göre 6 sıra olabilir, 7 sıra olabilir, 8 sıra olabilir. Ben buna nasıl karar verdim? Bakın kızımın ayağına giydirerek. Şöyle gel kızım, ayağını ver. Bakın ayağına giydirdim. Tam olarak şöyle şu bilek kısmında. Ayağını kaldır kızım.
Şöyle bakın. Tam olarak ayağına oturduğunda şu ön kısmı istediğim boyuta geldiğine emin olduktan sonra işlemimi bitirdim. Bunu da kaldır kızım. Ben her sırada, yani birkaç sıra yaptıktan sonra şöyle denettirdim. Sizler de eğer kimin için yapacaksanız bu şekilde deneterek yapmanızı tavsiye ederim. Dön kızım bu şekilde. Dön. Göster, şu ayağını göster anneciğim. Yok yok, şöyle biraz daha dön. Dön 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 dön. Heh, böyle bekleyebilirsin. Şöyle. Evet, mankenime de teşekkür ederim. <laughs> Sıralarımı tamamladım. Sıra sonuna da geldim ve sık iğne yaparak birleştirdim. Şimdi ters sık iğne yapacağız. Şöyle bir zincir çekiyorum başlangıçta. Bütün tepe noktalarına ters sık iğne yaparak sıra sonuna kadar aynı işlemi uygulayacağım. Her bir tepe noktasına bir kere batıyorum. Şöyle burada videoda belki tepe noktaları iyi görünmüyordur ama elinizdeyken bunu rahatlıkla yapabileceksiniz. Zaten tığ aslında kendi yolunu buluyor. Şöyle bütün tepe noktalarına ters sık iğne yapıyorum. Bu arada sıramı 12 sıra demişim ama alttaki sık iğne sırasını da saymışım. Çakma sık iğne olan. Onunla beraber 12 sıra. Yani aslında bu ön modelimiz 11 sıra yapmışım. Şöyle tekrar sizle beraber sayayım. Şu sırayı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra yapmışım. Dediğim gibi bu sizin elinizdeki ipin kalınlığına göre değişebilir. Zaten kızımın ayağında da gösterdim. Siz de o şekilde yaptığınız kişiye ayağına denettirerek 8 sıra, 7 sıra, eğer benim gibi ipiniz ince ise 10, 11 sırada tamamlayabilirsiniz. Hatta yetişkinler için yaptığınızda da bu tarz terlikleri kendi ayağınıza da deneyerek sıraya karar verebilirsiniz. Ben bir önceki yaptığım terliği de yetişkinler için olanı da kendi ayağıma deneyerek tamamlamıştım. Sıra sonuna kadar geldik. En son şuradaki boşluğa da bir kere ters sık iğne yapalım ve aynı noktaya batarak bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek burada ipimi kesiyorum. Şöyle biraz uzunca kestim. Bakın bu ip biraz fazla dökülüyor.
Şimdi bu ipimi hemen şurada saklama işlemi yapacağım. Ağız kısmında saklayacağım. Terliğimizi tamamladıktan sonra şimdi kelebek modelimize geçelim. Kelebek modelim için öncelikle ipimi kilitledim. 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra ilk yaptığım zincire şöyle kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Burada 2 tane zincir çekiyorum ve 5 tane ip dolduracağım. 1, bunu kapatıyorum ama ikisini sadece bir kere kapatıyorum. Trabzanlar yapıyorum. Bakın bu iki tanesini kapatmadım. Bundan 5 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tığımda 2, 4, 6 tane ilmek var. Hepsini birlikte kapatıyorum. 3 tane zincir çekerek şöyle bu halkamın içinde sık iğne ile kapatacağım. Burada tekrar 1, 2 tane zincir çekerek ipimi yükselttim. Şimdi bu büyük kanadı yapacağım. Bunun içinde 7 tane yapacağım. Bu arada kızım oyuncaklarla oynuyor. Çıkan sesler için kusura bakmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere yaptım. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. 3 zincir çekerek aynı halkanın içine tekrar kapatacağım. Şöyle biraz sıkıştırıyorum. Burada tekrar sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekerek tekrar çıktım. Şimdi bu yediliden bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 taneyi tamamladıktan sonra hepsini birlikte kapatıyorum. 3 zincir çekerek aynı noktaya tekrar gidiyorum. Burada sık iğne ile kapatıyorum.
İki tane büyük kanadı yaptık. Şimdi bu küçüğün arkadaşını yapacağız. Yani beşli yapacağız. 2 zincir çekerek yukarı çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım. Hepsini birlikte kapattım. 2 zincir çekerek ara boşluğuna, yani halkanın içine sık iğne ile kapattım. Burada ipimi kesmeden önce bir sık iğne yapıyorum. Şöyle biraz uzunca ipimi keseceğim. Şöyle kapattım. Şu ikisi büyük, bu ikisi küçük. Öncelikle şu arkadaki ipimi şu iki kanadını bükerek şöyle yandan ikisi altta, iki büyük üstte. Şöyle iki kere sıktırdım. Aynı şekilde şimdi üstte de bir, iki kere sıktırdım. Burada ipimi arkada kilit yapacağım. Bir kere daha kapatalım. Şurada ipimi kesiyorum. Kelebeğimiz tamamlandı. Hemen geliyorum. Şöyle silikonumu şu ön tarafına sıkıyorum. Bakın şöyle. Burada boncuğumuzu yapıştıracağız. Boncuğumu yapıştırdım. Şimdi şöyle tomurcuklar tuhafiyelerde satılıyor. Bunu da şu arka kısmına sabitleyeceğim. İstediğiniz şekilde sabitleyebilirsiniz. Ben uçları biraz kısa olsun istedim. Şöyle bir kere bağlayacağım. Zaten yapıştırma işlemi yaptıktan sonra o kendisi güzelce duracak. Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim. Birkaç tane düğüm de atabilirsiniz. Şöyle şimdi şuraya yapıştırma işlemi yapacağım. Hemen silikonumu sıkıyorum.
Terliğin dış kısmına yapıştırıyorum. Biraz elimize bastıralım. Terliğimizin sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok severek yaptım. İnşallah sizler de seversiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, sevgiyle örün.